Az önce ekranlarınıza getiremediğimiz haberle devam edelim. Ordu Şehir Hastanesi diyelim. Kaba inşaatı tamamlandı. 2024 yılında hizmete girmesi bekleniyor.
Sağlık alanındaki dev yatırımlara her yıl yenileri ekleniyor. Vatandaşların sağlık imkanlarına kolaylıkla ulaşabileceği şehir hastaneleri bir bir yükseliyor. Görüntüler Ordu'dan. Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan Ordu Şehir Hastanesi'nin kaba inşaatı tamamlandı.
Hastanemiz 987 yataklı olup 250 yoğun bakım yatağı, 40 diyaliz merkezi, 38 ameliyathane, 15 sancılı doğum odasından oluşmaktadır.
Hastanede farklı branşlarda birçok merkez hizmete girecek.
Kalp damar merkezi, kapsamlı onkoloji merkezi, hiperbarik merkez, uyku laboratuvarı, üremeye yardımcı tedavi merkezleri, inme merkezi, kapalı psikiyatri servisi Ordu'da yoktu. Bu yüzden sevklerimiz oluyordu. Kapalı psikiyatri servisini de burada açmış olacağız.
Hastanede genetik hastalıklar, robotik yürüme, diyabet ve yanık merkezleri de yer alacak. Ordu Şehir Hastanesi depreme dayanıklı inşa ediliyor. Binaların yapımında 1020 sismik izolatör kullanıldı. Şehrin sağlık turizmine de katkı sağlaması beklenen hastanenin 2024 yılında hizmete girmesi planlanıyor.